Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere arkadaşlar elimde bulunduğum bir, iki, üç, dört, beş, altı altı Hot Wheels'ı göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bu birinci Star Wars Hot Wheels'ım. Gördüğünüz gibi. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şurada taç işareti gibi bir şey var. Taç mı bilmiyorum. Şurada arkadaşlar tüpleri var. Tüpler ne işe yarıyor bilmiyorum. Abi arkadaşlar, arkadaşım diyor ki o tüpleri fırlatıyor, oradan gaz sızıyormuş da mışmışmış da. Bence öyle değil, o nitrodur. Şimdi bunu iyice bir tanıtayım. Tanıtayım. İsmi neymiş bunun? İsmi yoktu da ben gene bir bakayım. Gözükmüyor. Ha. İsmi N beş N beş sekiz iki dört. Çok garip bir isim lan. Arkadaşlar bunu koyduk. Şimdi en ama en sevdiğim, ay dur, bu değil. Şimdi köpek balıklıya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi süper bir araba. Dişleri var. Motorları var. Kuyruğu var. Bunun ismini şuradan ben okuyayım hemen. Neymiş? Shark Cruiser. Shark Cruiser çok güzel bir araba arkadaşlar. Ama bu en güzel araba değil bence. En güzel en son tanıtacağım. İkinci sırada. Bu ikinci sırada. Şimdi öbür arabamı geçiyorum arkadaşlar. Bu da çok hızlı bir araba. Çok sevdiğim bir araba. Ben bunları o kadar çok sevmiyorum. Ama güzel yani. Hot Wheels güzel. Bizim orada bunlar altı lira satıldığı için çok güzel bunlar arkadaşlar. Böyle tanıtayım size. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Şimdi sıra geldi Jeep'e. Jeep'in böyle. Önünde şey var. Koydu adamı deviriyor. Koydu adamı deviriyor. Şöyle ismine bakalım bir. Off truck. Off truck. Truck yani. Off kamyon. Off kamyon. Off kamyon. Ne ettin bize? Böyle güzel bir araba bu da arkadaşlar. Şimdi en son bu arabamıza geçelim. Bunun da böyle bir özelliği var. Arkası süper ötesi. Yani. Burada o kadar fazla detay yok. Gerçek araba gibi. Şimdi ismine bakalım. Toyota Supra. A- arabanın markasını yapmışlar ya. Nasıl bir şey? Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İleriki videolarımda sizleri güldürmeyi, eğlendirmeyi bekliyorum. İnşallah bana abone olmayı unutmazsınız. Bay bay. Arkadaşlar ne olur abone olun. Hadi görüşürüz. Bay bay.